Evet, abilerim, ablarım, kardeşlerim, bugün neredeyiz? Okay, bugün Kaliforniya'dayız. Bugün eee, kardeşlerimle beraber kek keseceğiz inşallah. İstiyorsanız Bismillah diyelim, keselim mi? Evet, hangisini? İkisini de keselim. İstiyorsanız böyle yardım edin bana, beraber keselim. Evet, hazır mısınız? İlk başta bunu keselim.
Shing shing.
One. Bir de bunu keselim.
Bir, iki.
İki. Evet, inşallah bir gün beraber yemek ümidiyle. Kim tadına bakmak ister? Evet. Bir dakika dur, bir dakika. İlk başta İlk başta bak, küçük, en küçük kardeşimiz baksın tadına.
Benim adım Enes.
İlk başta şöyle.
Oh my
Bak tadına. Nasıl olmuş? Çok güzel. Diğerine kim bakacak?
Ben yapabilirim.
Bak şşş.
Ben küçüğüm ben küçüğüm bakabilirim.
En, en küçük en küçük kardeşimiz baksın. En küçük kardeşimiz.
O beşinci O beşinci sınıf.
Hayır, o beşinci sınıfta, ben dördüncü.
Öyle mi?
Ben abi
Ben yapabilirim abi.
Dört ve o zaman o baksın, sonra da sen bak.
E ben de bakmak istiyorum.
Evet. Bak tadına.
Ben ben sadece seviyorum.
O zaman sen ye.
Ay ben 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 ben.
Nasıl olmuş?
Tövbe estağfurullah.
Çok güzel. O zaman herkese sallasın şimdi.
Strawberry.
Herkese selamlar ve hürmetler.
Ay ya.